Ne var ne yok, hoş geldiniz. Bu akşam gerçekten e, gündem dışında e, çok çok enteresan olacağını düşündüğüm bir söyleşi yapacağız ve çok değerli iki konuğum var. Aslında konuyu uzun uzun anlatmam gerekiyor ama biraz daha fazla vakit vermek için e, konuklarıma hemen onları tanıtayım. Profesör Doktor Gediz Akdeniz ve e, Davetsiz Misafir Dergisi Genel Yönetmeni Murat Güney. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, geçtiğimiz günlerde Boğaziçi Üniversitesi'nde e, bir konferans yaptınız, bir, e, bir forum düzenlediniz yanılmıyorsam.
Evet.
Ve birçok konu başlığı vardı. Öncelikle ben e, konulara girip baktığım vakit e, Gediz Hoca'nın Karmaşıklık ve Popüler Kültür başlıklı yazısını okudum. O herhalde çok enteresan bir tartışma oldu. Öncelikle oradan girip arkasından e, yavaş yavaş da sizin o çok daha üzerine konuşmak istediğim Davetsiz Misafir Dergisi'ne gelmek istiyorum. Öncelikle karmaşıklık ve popüler kültür ne demek? Bunu biraz açar mısınız hocam?
Tabii ben e, bu popüler kültürü çeşitli e, projeksiyonlarda veyahut da perspektiflerde bugünlerde medyada, basın dünyasında üzerine çalışmalar yapılıyor, kitaplar çıkıyor. Ben bu olayı bir de uzun zamandır, yani uzun zamandır dedim, beş altı yıldır üzerinde çalıştım. Karmaşıklık paradigmasını kullanarak anlamaya veya o şekilde bir değerlendirmeye çalıştım. Tabii bunu söylemek için ilk önce karmaşıklığın ne demek olduğunu birazcık söylemek, anlatmak istiyorum.
Lütfen.
Karmaşıklık biliyorsunuz e, esasında yeni bir düşünce, yeni bir düşünceyle dünyaya yeniden bakmak, böylelikle bu yeni bir arayışla farklı düşünce, farklı sonuçlara gidebilme e, biraz teşebbüsü veyahut da çabaları e, diyebiliriz. Biliyorsunuz e, Kopernik'ten beri biz e, doğrusal düşünce ve onun devamı olan Newton'la gelen indirgemeci e, bilimin tesiri altında düşünmüş, onunla bir şeyler yapmaya çalışmış olan insanlarız.
Hı hı. Hı hı.
Ve tabii ki özellikle bu doğrusal düşüncenin temelinde şu yatar: olayı bozan, olayı doğrusallığını doğrusal olmayan şekilde çevirecek olan unsurlardan sıyrılmak.
Hı hı.
Yani olayda öyle doğrusallığı bozacak bir yapılaşmalar varsa bunları bir tarafa koyarak olayı anlamaya çalışmak. Bu da çok başarılı olmuş.
Hı hı.
Özellikle fizikte, çünkü fizik daha ideal sistemler.
Hı hı.
Tabii fizikte bunun bu kadar başarılı olması, sonra Newton'un sonsuz küçükler matematiğiyle bunu matematik diliyle teknolojileştirilmesiyle Bu hakikaten bazı önemli başarılar elde etmiş ama sorun ondan sonra çıkıyor.
Hı hı.
Sorun arkasından gelen indirgenmeci bilim dediğimiz bugünkü düşünce tarzımız. Yani bütünü parçalarına ayırmak, ondan sonra o parçaları birleştirerek bütün hakkında konuşmaya çalışmak işte düşüncesi.
Hı hı. Hı hı.
E, bunların <clears throat> getirdiği bu anlayış şekli işte Batı medeniyeti dediğimiz veyahut da Avrupa medeniyeti dediğimiz, uygarlığı dediğimiz uygarlığın oluştuğunu görüyoruz bunda.
Hı hı.
Bu sırf fizik, kimya, biyolojide kalmamış. Ondan sonra e, metaforlarla, ondan sonra e, ampirik düşünceleri geliştirerek diğer alanlara, insana kadar bu uygulanmış.
Hı hı.
Ama son hele özellikle bilgisayarların çıkmasıyla şunu görüyoruz ki bu olay, böyle olaylarla karşı karşıya kalabiliyoruz ki bu olayları bu doğrusal düşünceyle ve indirgenmeci bilim anlayışıyla açıklamak mümkün olmuyor.
Hı hı.
Bu nedenle şimdi buna alternatif olarak doğrusal olmayan düşünce diye bir düşünce geliştirilmeye çalışıyor. Bu doğrusal olmayan düşüncenin de önemli merkezinde oturan da karmaşıklık.
Hı hı.
Karmaşıklık deyince
Yani karmaşıklığı mı anlamaya çalışıyor insanlar şu anda, bilim insanları?
hayır, karmaşıklıklarla olayı anlamaya çalışıyorlar.
Çözüm, yani karmaşıklıklarla.
Çünkü karmaşıklıklarla karşı karşıya kalıyoruz.
Ama karmaşıklığı şayet bir anahtar gibi kullanacaksak önce anahtarın e, fiziki yapısını çözmemiz gerekmez mi?
Evet, şimdi karmaşıklık deyince ilk önce ortamdan neyi anladığımız önemli. Karmaşıklık öyle bir sistem ki oradaki elemanlar kendiliğinden kendi kendilerine örgütleniyorlar.
Hı hı.
Yani bunun örgütlenmeleri kendilerinden oluşuyor.
Yani bir örnek verirsek mesela bunu e, bir şekilde gene simülasyon kelimesini kullanayım.
Şimdi mesela çok hayır, daha basit mesela ne oldu da mesela e, tek hücreli e, canlılardan organizmalar oluştu mesela.
Topluma mesela e, mesela daha basit. Hı hı.
Şimdi mesela işte bu örgütlenme nasıl oldu da bu karmaşıklık daha iyi bir örgütlenmeye geçebildi?
Hı hı.
Sonra işte bu çok organizmalardan nasıl canlılar oluştu?
Hı hı.
Ne oldu da canlılar oluştu? Çünkü tabii bunlara bir et veremiyor.
Modern bilim buna yanıt veremiyor mu? Hı hı.
Çünkü canlıların
Biz bunu bir paradigma olarak alıyoruz. Böyledir. Bugüne kadar hep bu böyle olmuştur.
ha, böyledir ama şimdi karmaşıklıkla bunu anlamaya çalışıyoruz. Çünkü ilk önce karmaşıklığı ortaya koyuyoruz. Karmaşıklık elemanları arasında ilişki olduğu zaman bu ilişki eleman, diğer elemanları da kendiliğinden etkiler.
Hı hı.
Sonra bu etkileme orantılı değildir bizimki doğrusal düşüncedeki gibi.
Hı hı.
Ondan sonra yani oran, orantı, etki, tepki aynı değildir. Bu karmaşıklık bir ortamda en küçük bir elemanın bile en büyük eleman kadar o sistemde bir değeri vardır, önemi vardır.
Hı hı. Ama ölçülemeyen bir değerdir bu.
Ölçemeyen bir değerdir ama oluşumu, evrimleşmeyi, dönüşümü sağlayabilecek bir e, durumdadır.
Hı hı. Hı hı.
Ya o yüzden karmaşık bir ortamda hiçbir şeyi biz yok sayamayız.
Hı hı.
Her şeyin orada önemli bir olay değeri var.
Şunu söyleyebilir miyiz? Aslında siz fizikçisiniz.
Evet.
Yani modern fiziğin, e, hani siz kuramsal fizikçisiniz.
Evet.
E, modern fiziğin e, Herhangi bir konuyla ilgili olarak, doğal bir olayla ilgili olarak çözemediği noktada bir yandan da felsefeye girdiniz. Yani aslında felsefe şu anda fiziğin anlamlandıramadığı, çözemediği şeyleri çözmeye çalışıyor ve aslında çözemiyor. Doğru mu anlıyorum?
Evet ama bu işte yeni, buna hatta felsefe de demiyor mesela, karmaşıklık bilimcileri diyorlar bunlar, bunlarla uğraşanlar kendilerine.
Hı hı.
Gene bilim kelimesini kullanıyorlar.
Çünkü modern bildiğimiz klasikten gelen bugüne gelen felsefeyi temel almadığı için mi?
Evet, evet. Evet. Evet, çünkü e, biliyorsunuz e, mesela atom parçacıktan daha karmaşıktır.
Hı hı.
Molekül atomdan daha karmaşıktır. Hücre molekülden de karmaşıktır. Yani karmaşıklık böyle bir şey olarak hiyerarşik bir yapıyla gelişir.
İnsana vardığınız vakit daha da karmaşık.
İnsan, evet, insan en karmaşık, insan davranışları en en çok karmaşık olan bir davranışlar biçiminde. Şimdi ben işte bu son zamanlarda bu düzensiz duyarlı insan davranışları dinamiğini kullanarak, karmaşıklıkta bir paradigma oluşturarak, karmaşıklık paradigması oluşturarak bazı olayları analiz etmeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bunlardan bir tanesi oryantalizmi analiz etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra bilimsel bazı oluşumları analiz etmek istiyorum. Bazı mesela Irak olayını analiz etmeye çalışıyorum.
Mesela nasıl? Irak olayını bir konuşabilir miyiz? Irak olayını nasıl e, bu e, önerdiğiniz paradigmalarla analiz etmeye çalışıyorsunuz?
Yani önerdiğim paradigmalardan basit dediğim gibi o düzensiz duyarlı insan davranışları, bu karmaşıklık içerisinde kendiliğinden ortaya çıkan davranışlar. Ve bu davranışlar ancak karmaşık, bugün insan çok karmaşık olduğu için hele bu teknolojiyle, bu iletişimle daha da karmaşıklaşmış durumda.
Hı hı.
O tip bölgelerde
Hocam şunu açabilir miyiz? Düzensiz duyarlı insan davranışları ne demek?
düzensiz duyarlı insan davranışı şu demek, şeyi ne derler, bir sistemi, sistemi harekete geçirdiği zaman o sistemin nasıl gideceğini öngöremememiz demektir. Mesela düzenli duyarlı insan davranışları sürdürebilir oluşumların sürdürebilir.
Yani düzenli duyarlı.
Mesela örnek olarak metroseksüel erkek denilen kişi düzenli duyarlı bir erkek tipidir ve kitle kültürünün bir ürünüdür.
Hı hı.
Yani düzenli bir, yani şablonlar için ve düzenli gelişmenin bir sonucudur veya onu bunun için ortaya çıkmıştır.
Ha, belli belli şablonlar içinde oturur. Hı hı.
Ama düzensiz duyarlı insan sistemin dışında, sistemin istenmediği şekilde ortaya çıktığı için tabii düzensiz duyarlı bir insandır ama belli bir süre sonra kitle kültürünün bir parçası olur.
Yani mesela Ciguli mesela düzensiz duyarlıdır diyorsunuz. Hı.
Ama o sırada tam ortaya çıktığı zaman da çok büyük etki gösterir. Bu, bu etki size göre farklıdır, bana göre. İşte bu, bu çok önemli.
Hı hı.
Size olan etkisi benim. O zaman bunun çok büyük bir sayıya ulaşması ondan sonra mümkün oluyor. Mesela Bayhan çıkıyor.
Pop sahadaki Bayhan düzensiz duyar.
Bayhan mesela tabii düzensiz duyarlı bir davranış.
Hı hı.
Çünkü neden? Sistemin istemediği şekilde ortaya çıkan birisi.
Öngörmediği.
Hatta suçlu durumu olduğu için de hapishanelere atmış onu sistem.
Hı hı.
Ama bunun dışında ortaya çıkıyor. Belli bir sürede sistemi çok iyi bir şekilde karmaşık olarak ondan sonra etkiliyor. Sistemde dönüşümlere neden oluyor. Yani bende etkisi, sizde etkisi çok farklı oluyor.
Bu olurken de muhakkak ondan oluyor diye diye bir sorun da yok.
Hı hı.
Yani ve bayan da benden dolayı bu arkadaş etkilendi diye bir düşüncesi de yok. Bu spontanisti, kendinden olan etkileşmeler. Bunun için bir sokak köpeğin de çok önemi var. Yani bugün bir sokak köpeği o sokakta bir insanın oluşturamayacağı bir dönüşümü oluşturabilir.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Mesela e, insanlık duygusu kapanı kaybolmuş olan insanlık duygusunu pek tekrar harekete geçirebilir.
Hı.
Ve bunun geçerken de bu harekete geçerken siz bunun farkında da olmazsınız. İşte benim mesela Teşvikiye'de sokak köpeklerimiz var. Teşvikiye'deki bırakın sokakta oturanları, aynı apartmanda oturanlar birbirini tanımıyorlar.
Hı hı.
Fakat herkes